Abdullah bin Ümmü Mektum Mekke'de doğmuş ve doğuştan görme engelliydi. Buna rağmen İslam'ın ilk yıllarında Müslüman olarak büyük bir fedakarlık ve azim gösterdi. Peygamber Efendimizin müezzinlerinden biri oldu ve Medine'de mescidin işlerini yürüttü. Onun engeline rağmen gösterdiği çaba ve imanı Müslümanlara örnek oldu. Peygamber Efendimiz Abdullah bin Ümmü Mektum'u birçok kez Medine'de kendi yerine vekil bırakmış ve ona büyük bir güven göstermiştir. O, Kur'an'ı ezberleyerek ilim yolunda ilerlemiş, aynı zamanda birçok hadis rivayet etmiştir. Gerçek engel insanın kalbindeki ümitsizliktir. Abdullah bin Ümmü Mektum. Biliyor muydunuz? Abdullah bin Ümmü Mektum Bedir Savaşı'ndan sonra savaşlara katılmak istemiş ve nihayet Kadisiye Savaşı'na katılarak şehit olmuştur. Onun hayatı engelli bireyler için bir umut kaynağı olmaya devam etmektedir.